Selam millet. Eğer beni ilk kez izliyorsan hoş geldin. Ben Forat Abi. Sadece V R değil, her türlü oyunu içselleştirilip eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Bugün ise Half Sword Man'de rakiplerime o-, böyle güzel bir orta çağ dersi vermeyi düşünüyorum. Hazırsan oyuna geçelim. İlk darbeyi böyle tık diye indirelim. Hazırsanız size de. Hatta burada çok önemli bir şey göstereyim. Ben bunun istediği kadar vurayım. Şöyle tutup boynunu kırdığımda bizi zindana atıyor. Burası sandbox gibi düşünebilirsiniz. Doğuyorsunuz burada. Kalkmayı deneyelim. Dilenci olarak kalktık. Şuradaki sandığımızı açalım bakalım. Baltayla başlamak çok iyi benim açımdan. Ben baltayı aşırı derecede seviyorum. Yani denemiş olduğum kadarıyla mükemmel bir haz veriyordu. İki rakibim gelirse onu göstereyim size. Benden mercy isteyecek ama no mercy. Bu şekilde devam ede ede oynuyorum. Bakalım ne olacak. Sonunda onu bir blokladım. Kaçma bakayım. Hop, kafayı aldım. Yere düştüğü gibi böyle ellerini kollarını keseceğiz. Evet, yeni boss'umu merak ettim. Bakalım nereye kadar dayanacağım. Çok merak ettim. Bana cupboard dedi ama kafası gitti. Evet, şuradan bir ne çıkacak? Oo. Gel bakayım.
I pray,
Hop. Yalvarıyor musun?
be not the cause of my death.
Yani yalvarması çok iyi bitmedi. Biraz daha uzağa gidelim bakalım. Kıyafet önemli çünkü çıplak iki tane dayak yeriz. Ölürüz ya. Çünkü kötü bulamadım yani. <laughs> Bakalım. Şey, atmosferi gergin biraz. Yani çok basık. Nereden ne gelecek göremiyorum. Her şey gelebilir. Ya da nereye gittiğimde ne var hiçbir fikrim yok. Oo, en nefret ettiğim adam geliyor. Şöyle bacak. Ve
Let mercy, good sir. No!
onu kendi silahıyla öldüreceğim.
For the love of God. I can.
Biraz acımasız oldum ama hak etti.
Balta çok O P ya. Yenilmek çok zor baltada. Zaten demo... Oo, oo. Balta çok zor dedim, bacağıma sapladı. Şöyle şu kafasına kafasına. Bu silah neymiş ya? Çok uzaktan sapladı.
Darn!
O da balta getirmiş. Hiç umurumda değil. Şöyle bacağını alalım. Silahımızı bırakalım. Yeni bir silah deneyelim. Hop. Hop. Ayakkabı var şurada. Giysem. Yeni bir şey öğrendim. <laughs> Deneyeyim bakayım bir. Aa, ölmemiş. Bu da çok çirkin oldu ya. Şu kafayı bir değiştirelim. Hı.
Ragamuffin!
Bunu da bacağı aldık. Hop. Burada ne silahımız var? Güzel bir pantol çıksa çok şanslıyım bu arada ya. Bu ne? Bu silahı ilk defa gördüm. Baltaya bay bay. Hop. Burada ne varmış? Çok güzel. Daha öleceğimi düşünmüyorum bu arada. Size bir şey söyleyeyim mi? İmkansızlaştı ölmem biraz. Topuzu denemek istiyorum. Bir rakip gelse sonra mızrakla oynamak istiyorum. Bir bakayım ya. Şöyle savurayım bir. Deneyelim bakalım. Yani erişecek kimse de daha göremedim. Oo.
Gotch hooks! Blast!
Şöyle bir kafaya bırak onu. Onu nereden çektim? Hı. Şimdi orağı da denemek istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Orak daha keyif verecek gibi. Evet, neredesiniz? Oo, hayır hayır hayır. Boş verin orağı falan. Daha güzel bir şey geldi. Kılıç geldi. Oo.
By God's bones!
Gel bakayım buraya. Bırak kılıcımı. Bırak. Kafanı alırım senin. Oo. Daha iyi bir şey bulmuş olabilirim. Şemşir. Denemek istiyorum. Evet, bu kadar da kolay. Ölmeyin ya. Oo, bu çok iyiymiş. Çok sevdim bunu. Bakalım şuradan ne bulacağız. Galiba öldü. Bakayım. İkiye böldüm. Biraz daha kılıç deneyebilirim. Mesela aynı silahlarla gitmeyelim ya. Farklılık olsun. Şöyle hançer deneyelim biraz. Bu arada şey fark ettim. Bu oyunun şöyle birinci şahıs şeyi de var. Birinci şahıs zor olabilir gibi. Bir rakibimiz gelsin bakalım. Alo, gelin. Gelin bakayım. Gel hadi gel. Kılıcımı da kaybetmek istemiyorum bu arada. Hani olur da beğenmezsem. Öyle pış pış. Kes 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 kes. elli kuruş ver lan trek. Şöyle. Biraz çökelim, rakibimizi bekleyelim. Bence ölmenin vakti geldi ya. Gelecek kimse yok. Diğer oyun modlarını da göstermek istiyorum size çünkü. Şuradan bir ses aldım gibi. Herhalde yanlış duydum, bilmiyorum. Oho, Üstad sakin ol. Oo. Üstad dur. Oo, öldüm öldüm ya, çok kötü öldüm. Ama bırak beni.
Çok kötü öldüm. Ben balta seviyorum. Deneyelim bakalım. Şimdi asıl şeyi. Tak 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 tak. İşte şu da özel vuruş stili. Şöyle kafaya kafaya çevirdin. Tak. Şöyle geldim. Bir sırta bir kafaya. Hop.
We seek no quarrel with thee, nigh the kin. Stein thee hand, good sire, let us not bloodshed come.
Şimdi bir single combat deneyelim. Salut.
Auf!
Seni affediyorum. Ama bundan sonra bacaksız olarak. Sizce bunu bağışlamalı mıydım? Bir, iki. Bence acı çekmesin ya. Şöyle çevirelim. Şapkamızı değiştirelim. Hoş geldin köylü. Şöyle. Bırak bakayım. Gel bakayım. Hop. Pardon. Yanlış yerden. Pardon. Kesemedim. İndir artık. Vur. Ya ne kadar beceriksiz oldum. Kes. Neyse. Biraz beceriksiz. Birebirden sıkıldım. Gelin bakalım. Önce her zaman atlıyı alacaksın. Abi dur. Dur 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 dur. Silahı bırak. Silahı bırak. Şöyle.
Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Peşimden geliyordun. Ne oldu? Bırak. Bırak silahımı. Lan bırak lan. Ölmeden bitireyim çünkü büyük ihtimal öleceğim. İşte benim korkulu rüyam ya. Benim korkulu rüyam.
Swipe!
Ama çok çabuk öldürdüm. Ne oldu? Hı? Daranamadın değil mi? Dayanamadın. Karşıma. Sana hiç no mercy yok. Evet, e, yeni bir skin geldi. Bu arada şeyi sevmiyorum ya ben. Bırak o silahı. Bırak o silahı. Neyse. Yani illa şemşir miydi artık? Şimdi iki elli kılıçlar mantıklı bir yerden ama biz bir kalkan ve şey gitmeyi deneyelim. En azından tak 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 hazırım bakalım. Evet. Duello başlasın. Merhaba dostum. Ama bak ben sana kalkanımı sana kalkanımı yani kalkanımı uzatıyorum sana. Yaptığın saygısızlık. Anladın mı? O yüzden kelleni alıyorum. Kelleni alamasam da şapkanı alıyorum. Öldürdüğüm her kişiden bir silah alacağım. Onlarla idare etmeye çalışacağım. Adamın silahı benimle aynı diye almadım. Bunu kalkanla döveyim. Çok basit ölüyorsunuz ve tabii çok iyi oynadık. Bırakalım bizim silahı. Buna geçelim. Bu sanırsam çift elli, o yüzden kalkanını da bıraktık. Bakalım ne yapacağız. Aa, bıraktırmıyor.
Edgeborn!
Dostum dur.
Gosh!
Dur, dur. Sakin ol. Sakin ol.
Start!
Oo, kesti beni.
Egar!
Ben bunu böyle böyle döverim. Ha. Sonuçta <laughs> yaralansam da ben kazandım. Çok bağırıyorsun.
Start.
Bir tekme ve işte bu. Niye hiç seyircim yok? Niye alkışlamıyorsunuz beni? Hı? İlla böyle mi oynayalım? Ver şunu. Ver şunu. Ağlama gel. Gel. Gel ağlama gel gel. Sen burada dur. Kanka bu senin değil mi? Pardon, elimden kaydı. Pardon. Evet, bakalım bizim şansımıza ne gelecek yerden. Hemen bir tane zırh alalım.
Buffoon!
Al lan. Oğlum yumrukla döveceğim seni.
Schnauzer!
Ense köküne bir tane. Bir tane. Bir tane şöyle. Dur. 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 Bırak beni. Beni. Beni bırak. Beni bırak.
I pray.
I pray. Sana sonra geleceğim. Bekle sen. Ver şunu bakayım. Dostum. Ne haber? Ha? Kürek mi aldın? Bırak küreği, ayağını kırarım. Bırak. Ayağını kırarım. Attım olmadı. Aha çekiç. Lan o benim düşmanım. Senin değil.
Grant me leave to live.
Sen nereye gideceksin? Sana bir tane böyle, bir tane böyle, bir tane böyle böyle. Hazır mısın? Geliyorum, tut. Çık oradan, kalk yerden. Kalk. Hmm, ben ne demiştim? Sana sonra geleceğim demiştim. Sen ölmüşsün herhalde. Neyse. Acımasız bir şekilde kazandık, evet. Bana saplarsa ben ölürüm ama oho, ortadan ikiye böldü. Kılıcı çok güzel ya. Kılıcı çok güzel. Ben çok sevdim kılıcını. Özellikle şöyle biraz sallayalım. Hop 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 hop. Geri birleştirdim, sorun yok. Militia. Ne işe yarıyormuş bakalım.
E, Militia geldi. Niye oynayamıyorum? Ha, faction seçebiliyorum. Hmm, yanlış şey seçtim ya. Bu kez e, iki kılıç deneme fikrindeyim. Hani aynen. Hatta ismi Needle olsun. Game of Thrones'tan arsa gibi şöyle tak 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 yaptım mı iş sende bitiyor. Bu kadar. Duello mantığıyla gideceğim. Sonra yine bir Carnage seçerim. Merhaba. Tak. Needle mantığı. Sapla çek. Kanında boğulacak. Şu acı çekmesini biraz engelleyelim. Bence öldü. Oo, bunu merak ettim. Bunu is neymiş? Bunlar benim askerlerim.
Red.
Oho, oh, bana vurdun. Bana vurdun. Bırak. Hayır. Kolum koptu.
Manga.
Kolum koptu. Ama şimdi sen karşıma... Ya. Kolum koptu. Çok kötü öldüm ya. Hayır. Baştan ölürsem baştan mı başlıyordum? Hayır ya. Neyse.
By God's bones.
Merhaba dostum. Ha? Merhaba. Vur, vur, vur.
Crikey.
Sana sadece bir, iki, üç, dört.
Blast.
Kaybol. Kulağın duymuyor değil mi? Bak şimdi. Aa. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk dedim sana. Okey. Yerden eşya zamanı. Ne var yanımda?
Yes.
Kafama vuruyor ne sen? Kafama neyle vuruyorsun? Lan oğlum ben biriyle dövüşürken bırak. O. Oğlum oh, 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 ne oluyor dur.
Blimey.
Onu bana bırakacaksın. Anladın mı? Ha? Anladın mı? Oğlum adamı ne sıkıştırıyorsun lan? Ha? Ne sıkıştırıyorsun?
Ne sıkıştırıyorsun adamı? Sen Mercy mi istiyorsun?
No! Have mercy on me. I scarcely live.
Sen Mercy istiyorsun.
I am up in mercy on the forbearance. Mercy!
Kim başka Mercy istiyor?
Have mercy on me. I
Hemen sana bak. Sana da bir Mercy veriyorum. Tamam. Sen yaşayabilirsin. Sana saygım sonsuz. Ama şu sen dostum.
Let not the... I cry thee mercy.
Sen Mercy isteyen bir adama saldırıp bir de Mercy istiyorsun ha? Yalvar. Köpek.
Thy bravery is proved.
Sen de ben kazandım.
No need for more.
İşte korkulu rüyam. Ben bunu geçemiyorum ki ya. Of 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 dur dur dur. Ne olur dur. Ne olur.
By God's bone!
Şimdi şimdi dur.
Cry! God darn!
Hayır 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 dur dur. Abi dur. Aa. Bir kesici hasar vereyim ki. Bari. Oh, kazandım be. Ver şu bal. Gel bırak. Bırak baltamı. Oo, kasığını yarmış.